Ya benim bu saatte burada ne işim var?
Oo, o son kolayı içmeyecektim vallahi ya. Adam o kadar embesil ki enahtarı paspasın altına koymuş, akıl yoksunu. Koridor temiz, içeri gelin. Şerefsiz kıçın dursa ağzın durmuyor. 2 dakika sessiz al şu bedenini. Kılsız kaplumbağa.
Tamam, özür dilerim. Ece!
Lan az önce ne dedim? Ağzına kul soktum. Yakalatacak mı bizi? Ne olur ne olmaz tüm odalara gitmek lazım. Ses yapmaya da dikkat edin. Şimdi bunda silah milah vardır. Kurşunu bize monte etmesin.
Ya ben buraya niye geldim? Biri bir şey diyebilir mi?
Ömer sen şu merdivendeki kapıya git. Biz tekili üst katı araştıracağız.
Aslında tuvalet yukarıdaysa ben bir yukarı çıksam olur mu?
Sıçtırtma lan tuvaletine.
Aa!
Adam gezici eve girmiş, bir sıçanla rahatlayan derdinde.